Burası Tokat'a bağlı Yeşilyurt kasabasının çöplerini attığı dere yatakları. İşte bak dumanlar tütüyor. Dumanlar tütüyor. Ne hale getirmişler dere yatağını. Eskiden buralar pırıl pırıldı. Benim çocukluk dönemlerimde. Böyle geliyor. Şimdi ben geri gidiyorum. Bu güzelim dere yatağını bu hale getirdiler. Dumanlar çıkıyor. Şöyle yakınlayalım. Bir bakalım. Evet, buradan yol gidiyor. Buradan bizim köye doğru yol gidiyor. İşte şurada bir yer var. Oraya gideceğim. Bir kamyon pet şişesini kaldırıp atmışlar dağın yüzüne. Buradan sel geldiği zaman bu pisliği alıyor, dere yataklarına geri götürüyor, büyük ırmağa karıştırıyor. Irmaktan da, burada ırmak, bu küçük ırmaktan da Çekerek ırmağına karışınca ver elini Samsun, Kızılırmak, Karadeniz. Şimdi ben buradan Karadeniz'de bol miktarda pet şişesi gönderiyorum. Güle güle kullansınlar. Heh. Alsınlar. İşte bu ta buralardan gidiyor. Onlara buralardan hediyeler. Buraya kamyonla atmışlar. Demek ki bu suyun vakti geçti. Onun için şu karşı taraf böyle. Oysa ki bir çukur kazabilirler. En azından bir çukur kazabilirler. Yok başka bir şey yapabilirler ama yapmıyorlar. İşte orada köpekler var. Gördüğünüz gibi küçük köpek yavruları kırmaşı, dumanlar tutuyor. Bu yol buradan bizim köye doğru gidiyor işte. Topulurduna. Eskiden başka insanların yaşadığı, şimdi başka insanlar. Belki de aynı insanlar. Öyle bir mekan işte. Buradan böyle gidiyor. Şimdi şu pet şişelerini bir daha göstereyim. Bir kamyon pet şişesi atmışlar. Bakayım bakalım içinde su var mı? Evet. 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 Aa, işte pet şişesi neymiş? Akdağ. Pet şişesi dolu. Gitti işte. Kızılırmak vasıtasıyla Karadenizlere hediye gönderdik. Böyle gitti. Burası Yeşilyurt kasabası işte. Pisliğini, bütün pisliklerini buraya atıyorlar. Neyse, bu iş burada bitti. Hadi hoşça kalın.